Arkadaşlar, bugün Squad Buster oynuyoruz. Squad Buster daha yeni çıktı. Ben daha yeni oynuyorum. Daha yeni çıktı. Evet, en sevdiğim oyun ve bu. Tamam. İyi. Tamam, hep birinci oluyorum. 3 dakika, tamam. Geç bunları. Ha, ben bununla başladım. Colt. Colt abimiz. Colt abimiz. What? Evet, Colt abimiz. Ben buradan El Primo alacağım. El Primo Bey gel. Dal, dal adamları. Kırarız bu adamları. Parçalarız. Oha! Tam son anda çekildim. 10. muyum? Sırdır lan, beni oyuncu yapıyorsunuz lan. Ha. Lan kaç. Saldır Dynamike. Dynamike. Dal dal. Ben de dalıyorum. Öldürdük. Rakibi yok ettim. Lan lan lan. Ay çok vuruyorsunuz siz ya. Ücretsiz mi? Barbar al. Al barbarı. Al barbarı. Hayırdır lan sen? Sen kimsin lan Pro? Heh, sen de vardın değil mi? Oğlum fena vuruyoruz ya biz. 10 elmasa barbar alacağım. Siz hayırdır lan? Siz hayırdır lan? Tamam. Ha, adam olan. Gel lan, gel gel gel. Oy. Oy, oy, oy. Dal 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 dal. Öldürdüler lan.
Bırak kırılır.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Kırılırsa her yer cam olur. Götür koy onu yerine lütfen.
Arkadaşlar şu an hemen bunu aldık. Of, dördüncü müyüm? Lan nasıl dördüncü olabiliyorum? He, kasa patladı galiba. Şimdi ben bunu öldürdüğümde birinci olurum değil mi? Onu öldürdüğümde birinci olacağım. Arkadaşlar bunu öldürdüğümde birinci olacağım dedim ve arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Bay bay.